Venüs bak.
Venüs ne bekliyorsun?
Baba geldi.
Kızım.
Baba geldi Venüs.
Mama. Ne istiyor? Gel, gel. Gel.
Venüs gel. Pis.
Bu ne? Dur, mama. Tamam şöyle şunu sen. Bir tane tabak getir bir kere Venüs'e. Gel, gel. Bu ne? Ne istiyorsun? Mama de bakayım. Hayır gel yanıma gel önce gel. Gel yanıma. Ne istiyorsun? Bunun adı ne? Bunun adı ne? Bunu hayır. Pati ver. Aferin pati ver. Pati pati. Elini ver. Gel. Bu ne?
Getirdim.
Gel. Gel. Gel.
Getirdim.
Ne istiyorsun Venüs? Tam da doldur. Ne istiyorsun? Mama de. Mama. Önce pati ver. Pati ver bana. Pati. Pati. Gel. Bunun adı ne? Venüs. Bunun adı ne? Mama aferin. De bakayım bir daha mama. Kerem bir tane şey getirsin oğlum. Çay kaşık getir. Bunu verelim.
Venüs.
Bu mu? Bu. Bunun adı ne Venüs? Mama. Mama.
Venüs.
Venüs. Mama de bakayım kızım.
Koyacağız şimdi, bekle aşkım.
Hani mama diyorsun ya. Mama. Bunun adı ne? Bunun adı ne? Bunun adı ne? Mamayı mı bekliyorsun? Yalama lan dur vereceğim ben. Gel kızım gel. Gel aslan kızım benim gel. Gel. Pati ver. Pati. Pati veriyordu ya. Aferin bak pati. Kerem tut oğlum. Kızımızın mamasını verelim karnını doyursun. Yeter mi bu kadar?
Yeter bence.
Çek bak ya şey. Ee, ver mama.
Koy Kerem.
Hayır. Bunun adı ne? Söyle bakayım önce ondan sonra. Ma. Ne? Bir daha söyle. Venüs bu ne? Mama. Ma değilim. Mama. Mama de. Venüs. Hani diyorsun ya kızım mama. Buna, bunun adı ne? Ha ma. Tamam mama. Yeter. Hadi verin bırak rahat rahat yesin.
Hala yiyor musun Venüs? Afiyet olsun.
Melisa.